Sayın Belediye Başkanımıza mahallemize yapmış olduğu bu çalışmalarla ilgili şahsım ve mahallemiz adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu şu anki aşağı yukarı on beş on altı dönümlük alan uzun süreçten beri çok büyük bir sıkıntıydı burası bizim için. Bir mezbelelikten kurtardı. E, çok da güzel oldu. E, biz emeklerine sağlık diyoruz. Başkanımızın nezdinde bütün çalışan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli hemşehrilerim, Akkent mahallemize TOKİ bölgesi olarak bilinen yerleşim bölgesinde muhtarımızın da ifade ettiği gibi uzun zamandır değerlendirilemeyen bir alan vardı. Park Bahçeler Müdürlüğümüz bu sene bu konuyu gündemine aldı ve burayı çok güzel bir parka dönüştürdü. Müdürümüz başta olmak üzere tüm müdürlüğümüz çalışanlarına ve emeği geçenlere ben de teşekkür ediyorum. Mahallemize hayırlı olsun diyorum. Güzel olmak, güzellikleri yaşamak bu şehrin en doğal hakkı. Bu şehirde yaşayan her türlü e, vatandaşımız bu güzellikleri yerinde görmek gibi bir taleple bize geldi. Biz de bu talepleri değerlendirdik. Mahallelerimizdeki bu tür atıl alanları mümkün olduğunca en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.